Bozkurt Yazılım'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere instadata programında multi kullanıcı üzerinden nasıl numara ve mail toplanır onu göstereceğim. Programımıza giriş yaptıktan sonra bizi direkt olarak hashtag lokasyon sekmesi karşılıyor. Hemen onun yanındaki ikinci sekmeye, multi kullanıcı sekmesine geçiş yapıyoruz. Bu sekmeye geçtikten sonra bakın burada kullanıcılar sıfır yazıyor. Yani listemiz şu anda boş. İlk olarak olarak bu listeye sağ tıklıyoruz. Bakın burada belirli seçeneklerimiz mevcut. İşlem yapabilmek için ilk olarak tarayıcı aç butonuna tıklıyoruz. Ve bize sol tarafta bir Google Chrome penceresi açıyor. Şöyle programımı yana çekeyim biraz. Evet, burada açılan pencerede bize Instagram'a giriş yapmamızı söylüyor. Ben şimdi hemen kendi hesabıma giriş yapıyorum. Evet, burada açılan pencerede Instagram hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Ben şu anda giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra hangi profillerden kullanıcı analiz edeceksek o profilleri programa eklememiz gerekiyor. Ben şimdi önceden şöyle bir iki tane profil belirlemiştim. Mesela burada Avon Seçil isimli bir ticari profil var ve burada yine ayakkabı üzerine bir ticari profil mevcut. Şimdi burada bu hedef profilin takipçileri veya takip ettikleri var. Şimdi program üzerinde tekrardan alt aşağı alayım. Ayarlar sekmesi altında takipçileri veya takip ettikleri şeklinde bir ayar seçmeniz gerekiyor. Yani buraya ekleyeceğiniz kullanıcıların takipçilerini mi analiz edeceksiniz yoksa takip ettiklerini mi analiz edeceksiniz? Ben takip ettiklerini analiz edeceğim. O yüzden aşağıdakini seçiyorum. Şimdi bunu seçtikten sonra programımıza ekleme yapacağız. Mesela ben şimdi bu Avon Seçil isimli kullanıcının kullanıcı adını kopyalıyorum. Daha sonra programıma gelip listeme sağ tıklayıp ekle diyorum ve kullanıcı adını yapıştırıyorum. Bakın birinci kullanıcımı ekledim. Şimdi bir kullanıcı daha seçmiştim. Onun da yine kullanıcı adını kopyalıyorum. Daha sonra gelip programıma ekle deyip ekliyorum. Bakın şu anda iki adet hedef profil ekledim. Multi kullanıcı işleminde eklediğimiz iki adet hedef profilin ben takip ettiklerini analiz edeceğim. Peki takip ettiklerinden kaç kişiyi analiz edeceğim? Onu da burada yükleme sınırında belirtiyoruz. Ben hedef profillerin takip ettiklerinin son yüz elli kişiyi, yani hedef profillerin takip ettiği son yüz elli kişiyi analiz etmek istiyorum. Bu sayıyı yüz elli olarak bırakabilirsiniz veya biraz daha arttırabilirsiniz isterseniz. Genelde iki yüz, iki yüz elli, üç yüz gibi sayılar girebilirsiniz. Ben yüz elli olarak bırakacağım. Hatta deneme amaçlı şöyle elli yapayım daha hızlı göstermek için. Bunun hemen altında bitince başa sar özelliğimiz mevcut. Mesela diyelim ki iki adet hedef profili eklediniz. Bu iki hedef profilin takipçilerini veya takip ettiklerini analiz ettirdiniz. Ama siz sürekli olarak o hedef profillerin yeni takipçi aldığını görüyorsunuz veya yeni kişileri takip ettiğini görüyorsunuz ve onların da analiz edilmesini istiyorsanız burada başa sar özelliğimiz Başa sar özelliğini, çok pardon, başa sar özelliğini aktif tutarsanız program işlemler bittikten sonra tekrardan başa saracak ve eklemiş olduğunuz hedef profilleri tekrardan kontrol edip analiz edecektir. Burada başa sarma süresini bu şekilde bırakabilirsiniz isterseniz. Şimdi bu ayarları yaptıktan sonra programımızı çalıştırabiliriz. Yine listemize sağ tıklıyoruz. Bakın burada başlat, duraklat, durdur gibi seçenekler mevcut. Burada başlata tıkladığımız anda program otomatik olarak çalışmaya başlayacak. Bakın şu anda hedef profile bağlandı. Bu kişinin takip ettiklerini biz istiyorduk. Şu anda takip ettikleri açıldı ve elli kullanıcıyı topladı. Bakın şu anda ilk hedef profile bağlandı ve sıradakine geçti. Şimdi ben burayı yenile diyeyim. Bakın biraz önce Abiye Sultan isimli profilde. Bakın şu an Kılıf Mahzeni hemen tekrar yenileyelim. Bakın onu da aldı. Bakın şimdi Kartopu isimli bir profil mevcut. Hemen bunu da alacak. Bakın şu anda Nefa Moda'yı da aldı. Şu an çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Bu şekilde mesela bunu da alsın. Çekiliş hediye, hediyemi de alsın. Ben durduracağım. Şimdi programımı durduruyorum. Şimdi tekrardan yenile diyeyim. Burada bakın hedef profilin kullanıcı adını aldı. Hedef profilin takipçi sayısını aldı. Hedef profilin birinci numarasını aldı. Eğer varsa ikinci numarasını da alıyor. Bakın burada galiba iki farklı. Yok hayır. Aynı numarayı eğer, eğer iki kez girdiyse program ikisini de kopyalayacaktır. Herhangi bir kayıp yaşanmaması için. Burada eğer varsa e-mail adresini de alacaktır. Ve bu şekilde size listeleyecektir. Ben şu anda tabii durdurdum. Siz buraya kullanıcıları ekleyip başlattığınız zaman program otomatik olarak çalışacaktır. Şimdi burada dışa aktarma işlemi yapalım. Şöyle tarayıcımı aşağıya alıyorum. Bu listelediklerimizi dışa aktaracağım. Burada Excel veya T X T olarak seçenek seçebiliriz. Ben Excel'i seçiyorum. Burada dosyama bir isim verebilirim. Ben varsayılan olarak bırakacağım. Aktar diyorum. Buradan masa üstünü seçiyorum ve kaydet diyorum. Tabi burada aynı kullanıcıları tekrar tekrar kaydetmiyor. Eğer listenizde aynı kullanıcı beş on kez varsa onları otomatik olarak bire indirecektir, silecektir. Bakın şimdi masa üstüne ben aktarma işlemi yaptım. Burada Excel tablomu hemen açayım. Bakın burada kullanıcı adları, takipçi sayıları, numara bir, numara iki ve e-mail adresleri olarak listemi görebilirim. Bu listeyi yine kendi amaçlarınız doğrultusunda kullanabilirsiniz. Şimdi Excel tablomu kapatıyorum. Bir de bunu T X T olarak dışa aktarıyorum. Aktar diyorum. Bakın diyor ki dosya programın olduğu dizine kaydedildi. Dosya açılsın mı diyor. Evet diyelim. Bakın burada kullanıcı adı virgül, takipçi sayısı virgül, numara bir virgül, numara iki virgül, mail adresi olarak bana bu şekilde çıktı verdi. Burada eğer herhangi bir veri yoksa çizgi olarak gösterecektir. Mesela bu hedef profilin ikinci numarası olmadığı için çizgi işareti kondu buraya. Ek olarak mail adresi biyografide bulunmadığı için yine buraya çizgi koydu.
Burayı da kapatalım. Bu şekilde yine çıktı alabiliriz. Burada hemen ufak ayarlardan da bahsedeyim ben size. Bakın burada kullanıcı kara liste özelliğimiz mevcut. Yani burada bizim tespit ettiğimiz, analiz ettiğimiz kullanıcılar otomatik olarak kara listeye ekleniyor. Kara listeye eklendiği için de biz aynı kullanıcıları tekrar tekrar analiz etmemiş oluyoruz. Yani program vakit kaybetmemiş oluyor. Bu kara liste otomatik olarak kaydediliyor. Yani sizin herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok burada. Bakın burada genel ayarlar kısmımız mevcut. otuz işlemden sonra yüz seksen saniye bekle gibi bir engel korumamız mevcut. Yine burada eğer internet bağlantınız giderse program otomatik bekleme moduna geçiyor. İnternet geldikten sonra tekrar devam ediyor. Ve burada yüz işlemden sonra Excel olarak kaydet veya T X T olarak kaydet seçeneği mevcut. Bu ne işe yarıyor? Eğer siz burada dışa aktar kısmında kendiniz elle aktarmak istemiyorsunuz, program otomatik olarak dışa aktarsın istiyorsanız burada ayarlar istatistikler kısmından gelip mesela yüz numara veya mail bulunduğunda Excel olarak kaydet derseniz programın kurulu olduğu dizindeki kayıt klasörüne sizin burada seçtiğiniz format doğrultusunda otomatik kayıt yapacaktır. Siz daha sonra mesela diyelim ki V D S Server üzerine programı kurdunuz. Burayı da iki yüz yaptınız. İşte bir gün sonra tekrar serverınıza bağlandınız ve en son kayıtlı dosyayı otomatik olarak alıp tekrardan serverdan çıkabilirsiniz. Yani programda sürekli bir işlem yapmanıza gerek yok. Programı yedi yirmi dört çalıştırıp siz sadece otomatik kayıtları alıp kendi işinize bakabilirsiniz. Multi kullanıcı özelliğimizi de bu şekilde kullanabilirsiniz. Ek bir işlem gerekmiyor. Yine diğer videolarımız için YouTube kanalımıza göz atabilirsiniz.